Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kompüterim. Bu tarzdan daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen size önce küçük bir böyle e, takımsız oynayacağız. Solo oynayacağız. Size önce küçük bir böyle bahsedeyim ne olduğundan dört kişi satrancın. dört kişi böyle işte tahta dörde bölünmüş diye düşünün ama böyle garip bir şekilde bölünmüş. E, rakiplerinizi yenmeye çalışıyorsunuz sırayla, işte nasıl desem, yani bildiğiniz aynı satranç satrancın şeyi ama her taraf istediği tarafa saldırabilir. Öyle bir olay var. Ee, geçerken alma kuralına çok hakim değilim. Bunları şey son karelerde oluyor. Yani H karelerini de şöyle göstereyim şu mouse'un olduğu yerde. Bu karelerde böyle sürdükten sonra piyonları işte rakip de atıyorum böyle sürerse falan siz geçerken alma yapabiliyorsunuz. Biraz garip kuralları var. Şimdi rakiplerimizi bekleyelim. <clears throat> Evet, bir maç bulduk. Şimdi biz mavi tarafız. Ben çok oynamıyorum yani. bin beş yüzmüşüm. Evet, şimdi kırmızı taraf başlıyor oyuna. Ben E beş ile başlayacağım. Böyle garip garip taklitler yapan var. E altı falan, D altı falan. O genelde takım maçlarında falan oynanıyor. Ben direkt E beş süreceğim. <clears throat> Böyle rakipleri beklemek biraz sıkıcı oluyor çünkü süreler de çok şey değil aslında. Nasıl desem süreler bayağı fazla yani. Önce on beş saniye veriyor, sonra bir dakika düşünüyorsunuz. Tabii sürekli tekrar ediyor falan. Ama biraz sinir bozucu aslında ama olsun, ben, ben yani çok eğlenceli bir şey olduğunu düşünüyorum. Güzel yapmış bu chess nokta com. İşte şöyle şuraya kadar şöyle uzun işte şeyler. Ben gayet seviyorum bunu. Bunu oynayabilirsiniz böyle arkadaşlarınızla falan, daha eğlenceli olur bence. Evet, lan. Şimdi şöyle bir durum var. Filler beş puan, atlar üç puan. Çünkü fillerin daha çok gördüğünüz gibi e, alan hakimiyeti var. O yüzden öyle bir kural var. Şimdi ben burada bir H altı sürsem. Evet, ben burada bir H altı süreceğim. E, bin altı yüz, bin dört yüz ve iki bin üç yüzlük rakipler var. iki bin üç yüz, <laughs> biz bin beş yüz. Neyse, deneyeceğiz bakalım. Hayatımda böyle chatleşme görmedim yalnız. Hiç chatleşen görmemiştim. İlk kez gördüm chatleşen burada. Ve e, hayat nasıl gidiyor? Siz de nasılsınız? Onları da isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. E, biz de bir hafta böyle bir tatil olacak. Nasıl desem çeyrek tatili. Öyle bir şey olacak. Yani üçüncü çeyreğin tatili olacak. Bir haftalık falan öyle bir şey. Ve Amerika videoları için de beklemeyi unutmayın. Bu videodan sonra büyük ihtimal gelecek. E, Amerika, bir Amerika videosu. Ben burada at C altı oynamak istiyorum. Yani aslında nere olduğunu tam bilmiyorum ama at C altı oynayacağım. Ya bu arada fille böyle ata kırarsanız çok mantıklı olmuyor çünkü dediğim gibi fil beş puan. Ee, ve şöyle bir olay var. Olay en çok puanı alan bitiriyor ve mesela birini mat ettiniz atıyorum bir şekilde. Yani mesela rakibin fili atıyorum bu şahın piyonunu tutuyordu. Siz de vezirle o şahın şey o piyonu aldınız mesela ve işte rakip o, o taşı bir türlü yiyemiyor. Bu mat oluyor mesela. Bu otuz puan. Öyle diyeyim size.
Yani mat olursanız oyunu kaybetmeme ihtimaliniz bile var. Öyle bir şekilde var yani. Şimdi ben ıı, bir strateji düşünüyorum da ne yapabiliriz? Veziri böyle çıksak falan. Bilmiyorum. Çok mantıklı gelmiyor bana. Bir ateş altı yapacağım ben. Ya hatta D beş söyleyeyim. Bence piyonlarımızı vezir. Bu arada buraya vezir çıkıyorsunuz. Şu dört kare vezir çıkma. İşte kırmızılar buraya çıkmaya çalışıyor. Çok kötü bir ok çizdim. Kırmızılar buraya çıkmaya çalışıyor. İşte sarılar da buraya çıkmaya çalışıyor. İşte maviler de buraya. İşte diğer maviler de buraya. Öyle diyeyim. Ve bu vezirler bir puan ediyor sadece. O yani bir atıyorum veziri rakibin filini aldınız. Siz beş puan alıyorsunuz. Rakip bir puan almış oluyor. Benim vezire bir adımım kaldı sadece. Buraları biraz geçeceğim. Çok fazla uzatmak istemiyorum şeyi. Sen sıkılır, sıkılmaz, sıkılmayın diye. Evet, şimdi burada ben vezir çıktım. Az önce unutmuşum videoyu kaydetmeyi. Ben burada vezir çıktım. Bir puan vezir. Yani başka şeyleri yiyebilirim aslında şimdi. Çünkü bir puan çok etki etmeyecektir. Şimdi ben bir fil D yedi geleyim. Aynen, ben bir fil D yedi geleyim. Şöyle atı açarak falan böyle bu ata baskı yapabilirim belki. Evet, buraları çok geçeceğim böyle. Yani hızlıca geçeceğim. Evet, mesela şu an bir rakip buraya şah çekti. Mesela ben buraya saldırsam güzel olabilir aslında. Ama nasıl? Mesela bu piyonu yesem bana hiçbir şey yapamaz adam. Yani ben bu piyonu yiyeceğim. Ee, evet, ben bu piyonu yedim. Güzel. Çünkü şimdi adam şahtan kaçmak zorunda. Şahı kaçtıktan sonra da benim artık vezirimi alacak zamanı kalmıyor. Size öyle diyeyim. Bu da güzel bir şey. Oyunun kurallarından biri. Mesela bakın şu an ben filmi istiyorum. Bu adamın kalesini alıyorum. Onu görmedi bile. Ama fil almak daha önemli çünkü şey olacak. Kaleyi alırsam o da fille beni alacak. Öyle bir mantık var. Şimdi benim burada şöyle bir düşüncem var. Ben bu atla bu piyonu alırsam şimdi kalesine saldırıyorum rakibime. Filim de burayı komple tutuyor. Yani şahın kaçabilecek bir yer kalmıyor. Ve buna rakibimin cevabını çok merak ediyorum. Evet, E üç oynadı ve vezirim de burayı tutuyor. Evet, şimdi mat olacak. Mattan kaçamıyor artık. Güzel bir otuz puan almış olacağız. Bu arada böyle eğer sorularınız varsa, yani böyle mukbang çekebileceğimiz bir video falan, böyle işte sorularınızı yanıtlayabileceğimiz bir video çekebiliriz isterseniz. Öyle sorularınızı yazabilirsiniz. Şimdi bakın ben burada veziri kaleye alırsam o da alacak. Haklısın ya. Ama öyle aldıktan sonra bilmiyorum ya, elime gitti. Bir dakika, ben burada oynadım mı? Hmm. Şimdi ben bu kaleyi aldıktan sonra bilmiyorum, garip şeyler olacak. Oraya bakacağız. Ben bu kaleyi alacağım.
Sonra adam kaçacak. Tamam, ben bu kaleyi aldım. beş puan. Çok garip şeyler dinliyor şu an. O benim vezirimi alırsa yanlış oluyor. Çünkü onun veziri dokuz puan, benim vezirim bir puan, saçma oluyor yani. Şimdi o vezirle vezirimi alacağım. Pardon. Bilmiyorum, belki o kural kalkmış bile olabilir. Oyunu bayağıdır oynamıyorum yani. Aa, adam rok attı. Şimdi ben burada rakibin vezirini de alacağım çünkü benim vezirimden daha önemli. O vezir aslında öyle bir şey. Bunu da alabilirim ama buna çok gerek var mı? Var. Ben bunu aldıktan sonra daha mı iyi oluyor? Piyon almak daha iyi galiba. Ben piyon alacağım. Bilmiyorum ya, hiç emin olamadım. Evet, kırk dört saniye mi var? Düşünelim. Piyonu mu almak daha mantıklı, bu vezir mi? Bu vezir... Bu veziri götürelim ya. Neyse, çok önemli değil. Evet, güzel bir kuralı öğrendik. Bizim vezirimiz buraya çıkınca bir puan olma kuralı gitmiş artık. Artık vezirler oraya çıkınca dokuz puanmış. O yüzden kötü oldu. Yani rakip vezirimi aldı çünkü. Ama benim bir tane daha vezirim var, o yüzden çok sorun olacağını düşünmüyorum. Şimdi rakip benim burada atımı alırsa ben fil alacağım. Ben burada hiç sorun görmüyorum. Çok tertemiz bir oyun bizim için. Evet, şimdi ben burada atımı F altıya vereceğim. Şimdi sorun şu, mesela rakip atımı alırsa, kırmızılardan biri bana saldırırsa biraz kötü olabilir o. Ya da işte şu mavilerden biri. Şimdi ben burada bu atı alacağım. Atı alalım. Rakipler de çok zor gelmedi ama. Kolay geldi. Şimdi mesela burada benim bir şansım var. Mesela vezir ben buraya gelirsem, şöyle göstereyim, buraya gelirsem mesela güzel olur veya bu piyonu alırsam. Çünkü artık yani rakip şaha karşı te-, yani nasıl desem karşılık vermek zorunda ve kalesi gidecek o zaman da. Hmm. Bana da saldırı geliyor ama olsun. Ben bunu aldım mesela şimdi. Çok sorun olacağını düşünmüyorum. Evet, bence konu fena değil şu an. Evet, rakip piyonu aldı. Şimdi o benim büyük ihtimal atımı alacak. Ben onun atını alacağım. Sonra o buraya gelecek falan. Ortalığı karıştırmaya çalışacaklar. Ama bakacağız. Evet, kalem aldı yani, olaya bak ya burada. Ne olacak? Şimdi atlı onu alınca kötü olacak. Almadı. Bilmiyorum niye. Hmm, garip biraz. Hayatımı geri mi kaçsam acaba? Hiç oralara girmez. Şöyle bir falan. Bilmiyorum, ben bu atı al, bunu al. Tamam. Kötü olabilir.
Hmm, takım çalışması yapabilirler buraya. Evet, ben buraya geleceğim. Tabii bunu yaparken de şöyle bir filmimizi kaybettik. Bu arada gitar videosu da gelecek. Gitar videosu için de like atıp yani yorumlara yazabilirsiniz gitar videosu da gelsin diye. Ya atacağım ama yine de <laughs> yazın öyle. Şöyle size şöyle göstereyim. Şurada benim şöyle ön kaydı. Şöyle mat fikirlerim var. Evet arkadaşlar, böyle takım çalışmasıyla birlikte şöyle güzel bir mat olduk. Aslında bu videoyu öyle şey için çektim. Bilgilendirme olsun işte dört kişilik oyuncular, işte dört kişilik oyunu bir işte göstereyim diye. Bu sefer daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.